E, çocuklarını kucağına verdi, kivresiydi. Demiş ki dede ben çok yetim büyüdüm, özenerek evimi yaptım, çoluğuma çocuğuma sahibim, maddi manevi maddi sorunum yok ama onların o mahallesinden olan evden ayrılırken sen yanımda ol ki ben senden güç alayım. Onlar da tabii bana bir şey olmaz diyor, kamyonla gidiyorlar e, o tarafa. E, günlerde cuma, Ulu Cami'nin arka tarafı, Yazı Çarşı tarafında. Babamgilin o tarafta gidenler kendilerine göre bir hazırlık içinde. Onlar arabayı yükleyince bütün uğra oraya önce katlediyorlar tabii. Yapı olarak silah hayatında bir çakı bıçağı bile taşımayan bir silah bizim evde hiç olmadı. En ufak böyle bir şey tanımadık. E, fakat orada biraz zorlanıyorlar. Ben e, üst e, Ahmetoğlan köyünde cenaze hizmetini gören bir canımızla özel görüştüm, ailenin büyük çocuğu olduğum için. Kalbinden dedi bir şiş yarası vardı, kulak dibinden birkaç darbesi vardı. Resimlerde de onu çıkarıyorum. Fakat fırına, önce katledip sonra fırına atmışlar da bedeni yanmadığını söylüyor. Ben de bir, tabii katlettikten
Yani e, öldükten sonra mı? Katledikten sonra.
Katlettikten sonra fırına atılıyor.
sonra tekrar bir de fırına atıyorlar. İşte sizin şeyin bahsi, şey, Erdoğan bahsetti.
Ama ben e, duyumu e,
Buyur.
dedeyi, dede işkence ediyorlar. Önce ev taşırken kamyonda alıp götürüyorlar. İkinci işkence ediyor, fırında ediyorlar bunu. Daha sonra senin pirin Ali sana yardımcı olsun, seni kurtarsın da görelim diye yaşarken fırının içerisine atıyorlar.
Daha canlı yani ben
Yaşarken.
Canlıyken tam can vermemişken yani bizim
şey, evet.
Tamam, hani ben de sizler gibiyim Almanya.
benim dedemin Evet. abisi beni e, Musa Solmaz dede bizim köyümüzdeki ev cem erkanlarını yürüten dedemizdi. Yani ben köyde on iki on üç yaşıma kadar köyde yaşadım ve bu hikayeleri hepsini ciddi derecede daha sonra köye geldiğimde de duydum yani.
Yeni yeni dillendiriyorum. Babam kırkını yaparken de biz gene böyle herkes sessiz sessiz birden doldu. Köy o kadar doldu ki o zaman bile gerçekten bizim insanlarımızı yabana atmamak lazım. Her şey herkes alışveriş ederek gelmiş.